Arkadaşlar tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Trans Godzilla'nın kanalına bakacağız. Yani benim bir kankacığım. Evet arkadaşlar, bana o hazırlanan kardeş kankamız ekibimizden. Arkadaşlar Legendary Adam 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 her şeyi biliyor. Legendary Godzilla al kurabiye ye yazmış. Arkadaşlar. Yani benim arkadaşlarım o işte arkadaşlar. Adamın kanalı havalı, güzel. Oo, adam güzel oyunlar oynuyor beyler. Beyler oyun adamın kanalı güzel ya. Adamın kanalına bir kerelik bakın be. Adam emekle bir saatliğine video yapıyor. Siz anlamıyorsunuz. Arkadaşlar e, yani bay bay, ben gidiyorum. Videoyu yapıyorum.